Sahip olduğun en değerli, en gizemli hazine sensin. Savaşmayı bıraktığında hayattan kalbine bağlanırsın. Savaşmayı bırakmayı nasıl başarırsın? Kavga edersin önce her şeyle. Kendinle, hayatla. Yapmak istediklerin olana kadar, sen, sen olana kadar. Sonra kendini keşfedersin. Kendin olmayı, özünde kalmayı, bulana kadar içinde ne fırtınalar kopar. Egona teslim olabilirsin. Yarışa girebilirsin. Gözlerinden kalbine akan hayat, istesen de, istemesen de seni sen yapar. Tek yapman gereken öğrenmek. Kendini öğrenmek ve keşfetmek. Hislerini kalbinin gizeminde aramak. Sıkışsan da, düşsen de hislerin yolunu sana gösterir. Hislerini, kalbini, tüm bedenini ve güzelde olman gerektiğini anlamak ve keşfetmek zorundasın. Bu yolda, yolculukta kendin olmayı bulmak zorundasın. Boşuna değil her gün güneşin senin üzerine doğması ve ayın yeni aydan dolunay olması.